They are far too heavy to bear.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne konuşuyor bunlar orada? Bir şey konuşuyorlar. Armut mu yiyor? Nereden armutu buldun sen? Hmm. Dur bakalım. Hop.
Not
Ben basit inançlı değilim. Batıl inançlı değilim. Batıl, ben batıl inançlı değilim. Batıl inançlıyım. Batı inançlıyım pardon.
superstitious, but I'm a little suspicious.
Bak şuraya da bir çit yapmam, yapsam iyi olacak ya. Güzel durmuyor. Bu çitler zaten kötü. Bunlar kesin değişecek de. Ağaçların durumu güzel. Çiftliğe bakalım. Benim üzerimde ne var bu kadar ağır? Gübre. Hemen gübreyi dönüştüreyim. Hmm. Hı. Buraya gübreleri suni gübre elli bir bırak. Zehirli kısa tahta ok. Ben ok yapmıştım en son değil mi? Şimdi yünlü kumaş, taş, taşın iyi birikmiş, balta bayağı birikmiş. Bıçak, aa bıçak yok. Aa bıçak hiç yok. Ben bıçak yapmam lazım. Bıçak beşe iki idim. beş çubuk, iki taş. Şuradan hmm, bir otuz taş alayım. Çubuk çubuk yok. Hemen dokuz tane. Oyun müziklerini değiştirmişler, güncellemişler. Güzel olmuş. Biraz açayım hatta.
Biraz dinleyelim bunu. Çorba, küf, papatya, kova, kova. Ee, başka ne var? Çubuğumuz yok. Bende kaç tane şey kaldı? Taş. Taş. on dört taş. otuz beş çubuk gerekiyor. Bende kaç çubuk var? Ha, horoz. otuz beş. Hadi otuz beş. Soldan geliyor ses, evet. <clears throat> yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz beş. Hemen yedi tane daha yapıyorum bıçak. Avcılık masın. Şu bıçakları da <clears throat> bıçakları da bırakayım.
If you almost split that, then we
Şimdi altı tane iş sorunu var. Ne var acaba? Bunlara bir bakayım. Şu bıçakları bırakayım önce. Güneyik. Hmm, taş bıçak. yedi tane taş bıçak. Biraz daha aşağı çekeyim. Şimdi gelelim yönetime. Sorun neymiş? Sorun. altı tavuk beş domuz var. Güzel. Hı. Ham madde çıkarımıyla alakalı ha, bunda sorunumuz yok. Avcılık da yok. Çiftçilik de var. Ne varmış? Kaynak yok. Ne yok? Yulaf tanesi yok. Yulaf tanesi gelecek. Yulaf tanesi ve hayvancılık da yok. Nerede bu sorun o zaman? Üretimdedir o zaman. Kaynak ne kaynağımız yok? Çubuk yok. Hepsinde çubuk eksiğimiz var değil mi? Çubuk. Bunda ne eksik var? Keten sapı. Tamam, onlar gelecek. Bunu toplayan niye kimse toplamıyor? Orak yok mu? Hmm, dur. Yönetim. Depo.
Kova, orak, taş orak var. Heh, topluyor, tamam. Aferin, topla. Burada işler ne alemde? Şimdi benim bu okum e, taş nerede o benim ok? Zehirli kısa tahta ok. Canım var. Ben bir şeyler avlamak istiyorum. Dur bakalım. Parmağımı kullanamıyorum ki. Ok takılı değil ki. Dur. Ok takmam lazım önce. Ha, bu oku şey atmıyor. Arbalette kullanabiliyormuşum ben. Bende arbalet yok. Biraz çubuk toplayalım o zaman. Yine eski müziklere geçti. Dur. Diğer okumdan yok mu bende ya? Ahşap ok vardır. Bu da arbalette kullanılıyor diyor. Topla topla topla. Hı. Bunları vereyim. Dutları toplasam iyi aslında ya. Bir sürü küp oluyor.
Hı. Şu tarafta kalmadı. Topla topla topla. Bunların hepsini papatya gördüm. Kuzu dili var. Oo, domuzlar da bir yavru var değil mi? Ne oluyor? Bir yavru var ya. Oğlum şu gübreleri toplasana. Keten toplanıyor. Güzel. Ee, ben şuraya çubuk bırakayım. Daha sonra
Fortunately, you can't taste this.
gıda deposuna dutları bırakayım. Burada ne kadar dut oldu? Burada küf var mı? otuz beş tane var. Lahana var. Omlet yapıyorum artık, evet. Yumurtam var çünkü. Çorba yeterince var. Havuç çok var. Çok, oh, çok havuç var. Çok havuç. Erik de çok var. Elma da, elma az var ya. Ama şey, çorba çok. Tavuk çok, havuç. Ben havuçtan pancar ekilmiş. Hı, burası gübreleniyor. Aferin, aferin. Şimdi ee,
You won't get anything done.
havuçtan ne yapabiliriz? Hemen bakalım.
No one can destroy the metal. The metal will strike down with efficiency.
Havuç, et, yahni yapabiliyoruz.
Let us hear Is definitely better than having a road, but
Havuç kullanarak şu an bir yahni yapabiliyorum.
You know how it is with monarchs. Do what they say, but do not get too close to them.
Kaça kaç? üçe iki mi? iki havuç, iki et. Burada bir şey var mı? iki havuç, iki et. Onu kışa biraz daha bozulsunlar da. Etim yok zaten. Ben biraz ava çıkayım. Biraz ok yapayım da ava çıkayım.
I'm hammering out a solution to my problems.
Ee, oku nereden? Oka ne lazımdı? Taş, taş, taş aletler, taş, ok. Bunlar on çubuk, iki taş, on tüy. on çubuk, iki...
Where are all the good men gone?
Hı, hemen bir yirmi tane. Bir de şunu aldım. Tüyü de, tüyü de hemen şeyden alacağız. Peki bu arbalet normal okla kullanabileceğim bir şey yok mu ya? Dur bakalım. Nerede bu şey?
All this delicate work only for those Screws to undress.
Aktar nerede aktar? yüz doksan dört kesin ketenekliğim aşırı iyi dur. Sen ne yapıyorsun?
Hail, friend. Take care.
Zehirli kurşun ha. Zehirli taş istiyorum ben. on taş, bana iki tane zehir lazım. İki tane zehir yapacağız. Diğer iksirler. Zehir. Zehire ne gerekiyordu? Güzel avrat otu.
Ben sana nereden bulayım güzel avrat otunu şimdi ya? Bana sekiz tane güzel avrat otu lazım. Bulabilir miyiz?
So handsome. Why don't you have a wife?
sekiz tane güzel avrat otu istiyorum. Güzel avrat otu, ban otu, cart. Şuradan gelmişken şey alayım. yirmi tane tüy alıyorum. Tüy, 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 tüy. Nerede tüy? Gübre de bitmiş. yirmi çok değil. yirmi. yirmi, yirmi. yirmi tane onu aldım. Ben şimdi nereden güzel avrat otu bulacağım? Ban otu, kuzu dili, ban, papatya, kara hindiba, şu ne papatya, deve dikeni, deve dikeni geç. Kuzu dili istemiyorum ya. Güzel avrat otu nasıl? Ah bu. Ha, bir sürü güzel avrat otu var. Oo. Ne? Oo, yirmi tane. Oğlum çok topladım ya. Bak burayı unutma. Burada güzel avrat otu var. Tamam. Şimdi önce ok yapayım. yirmi tane ok. Sonra yirmi tane zehirli ok. Yok.
Will strike you down.
Living is definitely better.
Karıştı. Karıştı. yirmi tane.
I would have a couple of suggestions for improving life in our settlement.
Sen tavsiye verme dur.
I love.
Şimdi sana gel bir zehir yapıyorum. Çık. Boşalt.
That's from
Çık.
How do you do? Have a good day. Hey, old friend. Take care. Hello there.
Hı. Ee, bu niye çalışmıyor burası? Oğlum adamın işi yarıda kaldığı için çalışmıyor.
Today's fashion is What's next? Comfortable clothes.
Sometimes I start to wonder what life in other villages is like.
How do you do?
Ya git buradan. Allah çalın.
I know I'm supposed to be working in this place, but what specifically should I do?
Sen ne yaptığını bil, bil. Tamam dayı git sen çalış. Oğlum bug'a girdi oyun. Ya da öyle bir şeyi güncellemede o da var. Düzeldi o zaman. Şimdi gübre yok. Bu ha keteni topladık değil mi? Ne kadar ketenimiz oldu? Keteni keten yine şarkı değişti, güzel. dört yüz az ya. Hayvan yemimiz var. seksen bir. Gübre, bu kadar gübreyi. Güzel avrat otumuz da var. Ee, çavdar değil. Ne çavdarı ya? Ben ne alacak, alacaktım buradan? Gübre bitti gübre. Buradan gübre alıp suni gübre yapacağım. Bir yüz yirmi tane ver bakalım.
I just don't like conversations about the weather, crops, animals, uh, children.
Bu gübreyi niye az üretiyorlar ya? Ama gübreyi çok kullanıyor şu an. Normal. Hemen bitmeden şunu atayım gübreleri.
Dur şu, şu yönetime gel. Hmm, atölye değil. Nerede yapıyor? Çiftçilik. Ahır. Yulaf yok. Yulaf. Ben bir kere daha bir gübre alayım şuradan. Benim üzerimde ağırlık yapan ne var? Taşları bırakalım. Bunları bırak. Anlamı yok şu an. Lahana. Oğlum para bitmiş. Para, paramız kalmamış. Hmm, on tane kısa ahşap ok at. Bana şuradan bir gübre ver. Deri de bitmiş. Deriyi üre-, direkt çanta üretiyorum ki. Bakayım. Sıradan çanta. Nerede sıradan çanta? Çanta da üretmiyor. Nereye, nereye gidiyor bu deriler? Hmm. Hı, sıradan on sekiz tane olmuş. İyi, çanta da var. O da orayı gübreliyor. Tamam. Devam. Hı. İki elden çalışıyorlar. Aferin. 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 Şimdi buraya biraz daha sana gübre veriyorum. Tamam, bu sizi görür. Siz ne yapıyorsunuz? Biri gübreliyor.
Where are they? In your pocket?
Biri de çapalıyor.
Which I can then turn into more fertilizer to grow
Ya ben bunları biliyorum.
even more cabbages.
Niye bu oyunu sürekli yeniden öğretiyor ya? Şimdi şu, şuna bakmak istiyorum. Ee, teknoloji, çiftçilik bin iki yüz ne? on iki bin bin iki yüz altmış beş nokta bir. Bir bakalım.
The king is the king. As long as he doesn't
Şimdi bakalım. Tamam, sıfır dört geliyormuş.
poke his nose into my business, I don't poke my nose into
sıfır iki sıfır iki geliyor her birinin yaptığı işten. Tamam. Bu tarafta ne oluyor?
Bunlar gübrelenecek. Bir ara gübrelenir herhalde. Gübre, gübrelerler. Şimdi biz şey yapalım. Çit istiyorum ben. Çit. Demir çit. Ya benim şu çitim nerede? Küçük çit. Palas çit. Normal çitten kısa örgü çit istiyorum değil mi? Kısa örgü çit miydi bu? Şimdi şöyle yapıyoruz. Bak. Hop şöyle. Bu kısa. Bu kadar da kısa değil ya, dur. Çit, çit. Örgü çit. Heh. Bak şuradan da hizalıyor. Şöyle. Şöyle. Burada engel ne? Bana bunu söyle.
The foul odor is the best mosquito and
O zaman bu, bu taraftan yaparız biz de.
Our king will go down in history as the most forgettable one.
Burada ne engel oluyor ki? Abla ne derdin var senin? Git şuradan ya.
Oh, my butt's itching. Oh, did I say that out loud?
Şöyle.
Oh, I'm dying of thirst.
Git su iç, ondan ben vereyim.
The worst thing about this time of year are mosquitoes.
Do you have your eye on anyone?
Efendim anne. Tamam. Tamam.
But don't.
Oh, I'm dying of thirst.
About to change.
I need some water.
Ha, bunu diyen benmişim lan. Ben kendi kendime konuşuyormuşum. Ben de bu ses kimin diyor. Dur. Hemen bir su içiyorum. Tamam. Bu bölüm burada bitirelim. Diğer bölüm kaldığımız yerden devam ederiz.